Merhaba siz sevgili balıklar, Yükselen burcu, Ay burcu ve kendi balık olanlar. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Ay tutulması yaşadınız biliyorum. Pazar günü kendinizi sorguluyorsunuz, korkularınızla düşündünüz. Eyvah bana ne olacak? Eyvah şununla karşılaşır mıyım? Evet, balıkların hep ağzında bu sorular. Fakat önce şu Plüton 12. evinizdeki bir düşünün bakalım. Bilinçaltınızda neleri değiştirmek istiyorsunuz? Neler sizin için sakıncalı? Hangi parçalarınızı yeniden kurgulamanız gerekiyor? Epeydir Plüton size bunları hatırlatmaya devam ediyor. İsteseniz de istemeseniz de bunu yapmak zorundasınız sevgili özellikle biricik balıklar. Ve Neptün Koç burcunda. Evet, Neptün Koç burcunda hayallerinizle ilgili retro eski hayallerinizi birazcık size hep hatırlatmaya çalışıyor. Haklısınız. Fakat Satürn sizin burcunuzda retro yapıyor. Sanki üzerinize kalın böyle ağır bir gaz gibi, ağır bir yorgan gibi, ağır bir bulut gibi bir şey çökmüş durumda. Sanki bir şeyler hep sizin eski hatalarınızı hatırlatıyor. Fakat sevgili özellikle balıklar, ay tutulması sizin ufkunuzu değiştirecek. Tam karşınızda da Merkür var. Merkür sizi üzüyor mu? Üzmüyor. Sadece cıvıl cıvıl olmanıza ve birçok konu üzerinde fazla konuşmanıza neden olacak ve çevrenizde birçok insan böyle pıtırcık gibi karşınıza çıkacak ve ilişkiler konusunda inanılmaz bir yoğunluk yaşıyorsunuz. Her kapıdan bir ses çıkıyor ama siz bunların üstesinden geleceksiniz. Özellikle Terazi burcundaki Mars zaman zaman para konusunda dengelerinizi bozsa bile lütfen hiçbir şekilde sıkılmayın, takılmayın. Olay sizin istediğiniz gibi yürüyecek. Bu arada yapmanız gereken çok önemli konular var. Bu konular özellikle Venüs Aslan'da iş yaptığınız insanlar var ya, o çok sevdiğiniz insanlar. Onlarla yeni bir projelerin içinde olabilirsiniz. Veya uzun süredir destek aldığınız ya da altyapısını oluşturduğunuz projeler tekrar gündeme gelecektir ve siz bu konuda muhteşem değişimler yaşayacaksınız. Siz sevgili biricik balıklar. Evet, bu ay tutulması yordu mu? Yordu sizi. Ufkunuzu mu açtı? Açtı. Yolunuzun değişmesine yardımcı olacak mı? Olacak. Bunun için bol konuşmalı konuların içinde olacaksınız. Fakat bunların içinden akıllıca sıyrılarak size evrenin verdiği değişimlere hazır olun ve nasibinizi almaya başlayın. Bakalım güneş tutulması sizi nasıl etkileyecek diyoruz. Duygu değişimleri, depresyonik değişimler, kendi içinizdeki kurgulama kurgulamalar hepsi şekil değiştiriyor. Yani kendinizi yeniden yaratıyorsunuz diyoruz ve siz sevgili balıklara da güzel bir hafta diliyoruz.